İlçe başkanlarımız, basınımızın güzide mensupları ve kıymetli Karamanlı hemşerilerim. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, sözlerime başlamadan önce, efendim?
Hocam mikrofon yanlış. Ha doğru doğru.
Hocam şu mikrofonu konuşalım. Şimdi ben sözlerime başlamadan önce e, deprem felaketinde elli binin üzerinde e, şehit verdiğimiz vatandaşlarımızı rahmetle anarak konuşmama başlamak istiyorum. Şimdi tabii ben üniversitede bir öğretim üyesi olduğum için açıkçası e, hep slaytlarla öğrencilere ders anlatıyoruz. Hani ben de birkaç tane slayt hazırlamak istedim. Ee, ilerletelim. Tabii ben bir genel cerrahi uzmanıyım. E, Meram Tıp Fakültesi'nde e, yaklaşık yirmi dokuz yıllık da hekimim. E, bin dokuz yüz yetmiş iki Karaman Ermenek doğumluyum. bin dokuz yüz doksan dört yılında e, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden mezun oldum. E, bin dokuz yüz doksan dörtte mezun olduktan hemen sonra e, ilk görev yerim, ilk göz ağrım benim Karaman'dır. İlk olarak bir Bucakkışla'da bir, e, yirmi gün kadar çalıştım. Daha sonra yedi sekiz ay e, burada e, Gümüşler Çarşısı'nda İkinoğlu Sağlık Ocağı vardı. Orada çalıştıktan sonra Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne genel cerrahi ihtisasına gittim. Orada altı yıl kaldım. Genel cerrahi ihtisasımı ve orada böbrek nakli eğitimi aldım. iki bin bir yılında tekrar kendi üniversiteme geri döndüm, Selçuk Üniversitesi'ne ve orada böbrek nakli merkezini kurdum. Yaklaşık yirmi yıl boyunca da böbrek nakli merkezinin sorumluluğunu yürüttüm. Ve çok sayıda böbrek naklini de başarıyla gerçekleştirdim. Gerek kapalı gerekse e, açık yöntemle hem verici hem alıcı ameliyatlarını gerçekleştirdik. Ben iki bin dokuz yılında doçent oldum. iki bin on dört yılında da profesör oldum. Yaklaşık dokuz yıllık da profesörken e, seçim sebebiyle de istifa edip görevimden ayrıldım. Kendi hastanemde Meram Tıp Fakültesi'nde iki yıl e, başhekim yardımcılığı yaptım. üç yıl Organ Nakli Merkez Müdürlüğü yaptım. Az önce ifade etmiştim, yirmi yılda Böbrek Nakli Merkez sorumluluğunu üstlendim. Fakültemizde e, iki bin on beş, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi bir yılları arasında e, yüzün üzerinde profesörün katıldığı e, fakülte kuruluna profesör temsilci seçiminde üst üste üç sefer profesör temsilci seçildim. Yani dokuz yıl boyunca e, fakülte kurulunda profesör temsilcisi olarak çalıştım. E, ve son olarak da iki bin yirmi üç yılında fakülte yönetim kuruluna seçildim ve orada da aktif görevdeyken e, istifa sebebiyle görevimi bıraktım.
Ulusal ve uluslararası dergilerde yüze yakın makalem bulunmaktadır. Ee, Türkiye'deki mesleki sivil toplum kuruluşlarına üyeliklerin yanı sıra Avrupa'da e, Türkiye adına önemli görevlerde bulundum. E, iki bin on dört yılında e, E S S R dediğimiz bizim e, Avrupa'da cerrahi alanında önemli bir dernek olan European Society for Surgical, Surgical Research dediğimiz bir e, dernekte ben e, Avrupa Cerrahi Araştırma Derneği, ben o dernekte Türkiye temsilcisi seçildim ve iki yıl boyunca da e, Türkiye adına o dernekte çalıştım. O dernekte bilimsel komite üyelikleri yaptım. E, o dernekte e, oturum başkanlıkları, kongrelerde, onların düzenlediği kongrelerde oturum başkanlıkları yaptım, konuşmalar yaptım. E, ve o kongrelerde de e, organizasyon komitesinde yer aldım. Hem Avrupa'da e, hem de Türkiye'de e, özellikle organ nakli kongrelerinde e, hem e, komite üyelikleri, e, bilimsel organizasyonda görev aldım ve o kongrelerde de çeşitli konuşmalar yaptım. iki bin yirmi bir yılında da böbrek nakli ile ilgili tüm görevlerimden ayrıldım. Ee, ben ileri düzeyde İngilizce biliyorum ve iki e, çocuğum var. Ee, evliyim, iki çocuğum var. Kısaca size birkaç kesitten de bahsedeceğim ve konuşmamı noktalayacağım. Bu e, kongrelerdeki, oturumdaki konuşmalardan bazıları. Bunlar da işte genellikle böbrek nakli yaptığımız için yirmi yıl boyunca o nakiller tabii biraz e, medya açısından da e, önemli, öneme sahip. Onlar da işte bir takım medyalarda, e, e, gazete haberlerinde falan çıkmıştı. Bir de dokuz buçuk kiloluk bir tümörü çıkartıp ulusal basında da oldukça geniş bir yer almıştı. Onun dışında yurt dışı, bir geriden tutalım. Yurt dışı bir takım konuşmalarda oturum başkanlıkları yaptım. Geride tutalım. E, yurt dışı bir takım e, konuşmalarda, daha doğrusu kongrelerde oturum başkanlıkları yaptım. Hani dünyaca ünlü e, alanında ünlü insanlarla, insanlarla beraber oturum başkanlığı konuşmalar yaparak e, görevimi tamamladım. Tabii ben açıkçası bir cerrahım. Yani siyasetçi değilim ama siyasete yana atılacağım inşallah e, aday olursam. Ve ben birkaç tane, tabii burada benim birçok hastam var tahmin ediyorum. Ben bu işe gireceğimde, siyasete girerken, e, siyasete girerken ya da gireceğimi söylediğimde benim Karamanlı hemşerilerime, e, yani hocam senin ne işin var siyasette, e, sen otur, hatta e, hani senin de iyi de bir adın var Konya'da, iyi de bir cerrahsın, yani cerrahini yap, uğraşma bu işlerle falan gibi bir takım eleştirilerde bulundular. Hatta şunu da söylediler, dediler ki Ee, ya Karaman'la Ermenek arasında bir şey var. Yani bir e, çatışma olabilir. Yani seni çok aday göstermezler, sana oy da vermezler falan gibi dediler. Ama ben e, sizlere, sizlere hakikaten güveniyorum. Çünkü ben hastalarımı, beni arayan hastaları gece gündüz kim arıyorsa, burada Karaman'da bir sürü hastam var ve e, hepsinin telefonuna gece gündüz cevap verdim. Ben onları hiç ayırmadım. Onların da beni ayıracağını düşünmüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.